160 yılı aşkın tecrübesi ve yerli üretim gücüyle bahçelerinizde yeni bir çığır açmaya geliyoruz. Yeni Case IH JXB serisi, hayallerinizin ötesinde bir tasarım. Hasret bitti. Bahçelerin yeni yüzü Türk çiftçisiyle buluşuyor. Beklediğiniz güç, hayalini kurduğunuz gelecek artık bahçelerinizde. Case IH JXB serisi sahip olduğu standartlarıyla hayatınızı kolaylaştırıyor. Eşsiz dönüş açısı, kusursuz tasarım. Kolay ve güvenli kullanımla Servo PTO bahçelerinize renk katıyor. Güçlü hidrolik kollarıyla yer çekimine meydan okumaya hazır mısınız? Yüksek hız, sarsıntısız sürüş keyfi. Hep daha fazlasını isteyenlerin tercihi olmaya devam edeceğiz. Biz bir aileyiz ve tek amacımız hak ettiğiniz hayalleri yaşatabilmek. Yeni Case IH JXB serisi.